Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatuhu kardeşlerim. Sahih-i Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, yeni bir bab. Bir kimsenin anam babam sana feda olsun demesi babı. Bu konuda Zübeyir İbnül Avvam'ın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayeti vardır. altı bin yüz seksen dört. Ali Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin babasını ve annesini Sa'd İbni Ebi Vakkas'tan başka birine feda ettiğini duymadım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Sa'd'a Uhud savaşında anam babam sana feda olsun ey Sa'd, okunu at derken işittim. Yeni bir bab, bir kimsenin Allah beni senin yolunda feda etsin demesi babı. Ebu Bekir Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme şöyle dedi. Babalarımızı ve analarımızı sana feda ettik. altı bin yüz seksen beş. Enes İbn Malik Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Kendisi ve Ebu Talha Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber Hayber seferinden dönüyorlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin beraberinde Safiye vardı ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu bineğinin arkasında bindirmişti. Yolculuk esnasında devenin ayağı tökezledi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve Safiye deveden düştü, düştüler. Ebu Talha hızlıca devesinden indi ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelerek, Ey Allah'ın Resulü, Allah beni senin yolunda feda etsin, sana bir şey oldu mu? Dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, hayır, benim bir şeyim yok, ancak sen Safiye ile ilgilen buyurdu. Bunun üzerine Ebu Talha elbisesinin yüzüne, elbisesini diyor yüzüne kapattı. Safiye'nin yanına gitti ve kendi örtüsünü onun üzerine attı. Safiye ayağa kalktı. Ebu Talha Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve Safiye için bineklerinin üzerine iyice bağladı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Safiye'ye deveye Allah Resulü, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile Safiye deveye bindiler ve yürüdüler. Medine'ye yaklaştıklarında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, bizler Rabbimize geri dönücüleriz. Tövbe ediyor, Rabbimize ibadet ediyor ve hamd ediyoruz dedi. Ve bunu Medine'ye girene kadar söylemeye devam etti.
Yeni bir bab kardeşlerim. Allah Azze ve Celle'ye isimlerin en güzeli olanı babı. Allah, Allah Azze ve Celle'nin isimlerin diyor en güzeli olanı, en sevgili olanı babı. altı bin yüz seksen altı. Cabir Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Biz Ensardan bir adamın oğlu dünyaya geldi. O adam oğluna Kasım ismini verdi. Bunun üzerine biz seni Ebul Kasım olarak diyor künle, kün, künyeleyemeyiz. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin künyesi Ebul Kasım'dır ve sana ikram da etmeyiz dedik. Adam da bu olayı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme haber verdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sen de çocuğuna Abdurrahman ismini ver. Yeni bir bab kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu kavli babı. Çocuklarınızı benim ismimle isimlendirin. Ancak benim künyem ile künyelendirmeyin. Bunu Enes Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den bildirmiştir. altı bin yüz seksen yedi. Cabir Allah, <coughs> Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Biz Ensardan bir adamın erkek çocuğu dünyaya geldi ve çocuğuna Kasım adını koydu. Onlar da biz bunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme <coughs> sorana kadar seni Ebul Kasım olarak künyeleyemeyiz dediler. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Çocuklarınızı benim ismimle isimlendirin ancak benim künyem ile künyelenmeyin. altı bin yüz seksen sekiz. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Çocuklarınızı benim ismimle isimlendirin ancak benim künyem ile künyelemeyin. altı bin yüz seksen dokuz. Cabir İbni Abdullah Allah ondan ve babasından razı olsun şöyle dedi. Bizden bir adamın bir oğlu dünyaya geldi ve ona Kasım ismini verdi. Bunun üzerine onlar, biz seni Ebul Kasım olarak künyeleyemeyiz ve sana da gözün aydın diyerek tebrik etmeyiz dediler. Çocuğu olan adam Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme gelerek durumu haber verdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Çocuğuna Abdurrahman ismini ver.
Yeni bir bab kardeşlerim. Zor manasına gelen Hazn ismi babı. altı bin yüz doksan. İbnül Musayyeb Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Hazn İbnu Ebu Vehb el-Kuraşi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona ismin nedir diye sordu. O da Hazn diye cevap verdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona sen Sehl'sin buyurdu. O ise ben babamın bana verdiği ismi değiştirmem dedi. İbnül Müseyyep de şöyle dedi. Bundan sonra aramızda kalabalık, sertlik devam etti. Kabalık diyor, özür dilerim kardeşlerim. Kabalık ve sertlik devam etti diyor. Ahmed İbnül Ahmed İbnü diyor Salih'in rivayeti ise şöyledir. Bundan sonra bize sertlik ve kabalığın isabet edeceğini zannettim. Evet. Yeni bir bab kardeşlerim. İsmi diyor daha güzel bir isimle değiştirmek babı. altı bin yüz doksan bir. Sehil İbn-i Sa'd Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ebu Useyd'in oğlu Munzir'in doğduğu zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme getirildi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çocuğu uyluğuna koydu. Çocuğun babası Ebu Useyd de orada oturmaktaydı. Bu esnada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem önündeki bir şeyle oyalandı. Bunun üzerine Ebu Useyd çocuğunun alınmasını emretti ve çocuk da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin uyluğundan alındı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem oyalandığı, oyalandığı işi bırakınca çocuk nerede diye sordu. Ebu Useyd onu götürdük ey Allah'ın Resulü dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çocuğun ismi nedir diye sordu. Ebu Useyd falandır dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onun ismi Munzir'dir buyurarak çocuğun ismini değiştirdi. Ebu Useyd de çocuğunun ismini Munzir olarak değiştirdi. altı bin yüz doksan iki. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Zeynep'in adı Allah'a itaat eden, boyun eğen manasında Berre idi. Bu kız kendi adı ile kendi nefsini tezkiye ediyor denildi. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona Zeynep adını verdi.
Evet. altı bin yüz doksan üç. İbnül Müseyyeb Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Hazın İbn Ebi Vehb el-Kuraşi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona ismin nedir diye sordu. O da Hazın diye cevap verdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona sen Sehil'sin buyurdu. O ise ben babamın bana verdiği ismi değiştirmem dedi. İbnül Müseyyeb ona şöyle dedi. Bundan sonra aranızda kabalık, sertlik devam etti. Peygamberlerin, yeni bir bab kardeşlerim, peygamberlerin isimleriyle isimlendirilen kimse babı. Enes şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem oğlu İbrahim'i öptü. altı bin yüz doksan dört. İsmail İbni Halid, İsmail İbni Ebi Halid, Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ben Abdullah, Abdullah İbni Ebi Evfa'ya sen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin oğlu İbrahim'i gördün mü diye sordum. O şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve, sallallahu aleyhi ve sellemin oğlu İbrahim küçük yaşta vefat etti. Şayet Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra bir peygamber gelecek olsaydı oğlu İbrahim yaşardı. Ancak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra başka bir peygamber gelmeyecektir. altı bin yüz doksan beş. Berra, Berra Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem oğlu İbrahim öldüğünde İbrahim, İbrahim'in diyor cennette süt annesi vardır buyurdu. altı bin yüz doksan altı. Cabir İbni Abdullah el-Ensari Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Çocuklarınızı benim ismimle isimlendirin ancak benim künyem ile künyelemeyin. Yani çocuklarınıza Kasım ismini koymayın. Kasım benim ve aranızda ben, Kasım aranızda ben taksim ederim diyor. Yani Kasım benim diyor kardeşlerim ve aranızda diyor ben taksim ederim. Evet ama bu, bu, bu kardeşlerim dönemde ben Kasım ismini duydum arkadaşlar. Yani yakınlarımda böyle isimleri koyanlar var. Ne yazık ki.
Allah bizleri sünnet-i seniyeye göre kardeşlerim yaşayan kullarından eylesin. altı bin yüz doksan yedi. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Çocuklarınızı benim ismimle isimlendirin. Künyemle künyelemeyin. Her kim beni rüyasında görmüşse gerçekten beni görmüştür. Muhakkak ki ben, muhakkak ki diyor şeytan benim suretime giremez. Her kim bilerek ve kasten bana yalandan isnat ederse kendisine ateşten bir ev edinsin. altı bin yüz doksan sekiz. Ebu Musa Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Benim bir oğlum dünyaya geldi. Onu alıp Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme getirdim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona İbrahim adını verdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ağzından hurma, ağzında hurma çiğnedi ve onunla bebeğin damağını ovdu. Bebeğe hayır duası yaptı ve bana geri verdi. Ebu Burde şöyle dedi. Bu bebek Ebu Musa'nın en büyük çocuğu idi. altı bin yüz doksan dokuz. Muğire İbn-i Şube Allah ondan razı olsun şöyle dedi. İbrahim'in öldüğü gün güneş tutuldu. Evet kardeşlerim. Burada noktalayalım. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah.